Herkese merhaba. Ailecek bir tur şirketiyle Şarm El Şeyh'e gitme kararı verdik. Direkt İzmir'den uçuş olmadığı için sabaha karşı 4 uçağıyla İzmir'den İstanbul'a gittik. 8.40'da Tailwind Havayolu ile Şarm El Şeyh'e uçtuk. Saat 11 gibi otele varmanın rahatlığıyla güzel bir kahve içtik. Otelimiz 5 yıldızlı Picalbatros Royal Moderna. Öneririm. Deniz kıyısında temiz bir otel. Şarm El Şeyh'teki ilk günümüzde çölde safari turu yapmak istedik. Tur şirketi bizi otelden alıp Sina Çölü'ndeki safari alanına götürdü. Puşilerinizi yanınızda getirebilir ya da oradan satın alabilirsiniz. Ama gözünüze kum kaçmaması adına yanınızda mutlaka gözlük olsun. Fiyatlara gelecek olursak, çölde safari yapıp Bedevi kampında akşam yemeği yemek isterseniz kişi başı 30 dolar. Bedevi kampına gitmek istemezseniz otelinize geri bırakılıyorsunuz. Buggy tercih ederseniz ki bence çocuk varsa buggy'yi öneririm. 4 kişilik daha güvenli 60 dolar. Biz ATV'ye binmeyi tercih ettik. Hadi o zaman hazırsanız yola çıkalım.
لو حتى قلبي تاه، لو حتى يصرخ آه، لو حتى قلبي تاه، لو حتى يصرخ آه، طول ما بينا حياة، طول ما بينا حياة، قلبي رافض يسمعك، قلبي رافض يسمعك، قلبي رافض يسمعك. سيدي يا سيدي يا سيدي يا سيدي تبت يا سيدي. سيدي يا سيدي يا سيدي يا سيدي تبت يا سيدي.
En sondan başlayıp en başa gelerek kardeşimin büyük başarısını kutluyorum. Bravo Öykü! Bas gaza!
Bu kadar ATV yeter. Hadi gelin deveye binelim. Deveye binebilmek için bedevi kamplarının orada mola verdik. Özgürlüğü iliklerinize kadar yaşayabileceğiniz bir çöl burası. Çöl çok sıcak olmasına rağmen üzerinize uzun kollu bir şey almanızı tavsiye ederim. Gece çünkü rüzgar çıkacak. Deveye binme ücreti 5 dolar. Deveye binmek için size basamak veriyorlar. Çünkü devenin yüksekliği yaklaşık 2 metre. Deve ayağa kalkarken düşmemeniz adına oturduktan sonra dengeli ve sıkı tutunmanız çok önemli. Başta her şey yolundaydı. Biraz ilerledik. Gün batımı ve çöl manzarasına yüksekten bakmak gerçekten muazzamdı. Sonra arkamdaki bir kadın çığlık attı ve yere düştü. Çok hareket edip sıkı tutunmadığı için deve kadını fırlatmış. Biraz korktum. Hemen geri döndük. Sanıyorum devecikleri rahatsız etmesek herkes daha mutlu olacak. Bedevi çadırında çöl kumları ve farklı el lezzetleriyle harmanlanmış açık büfe yemeğimizi yemek için ATV'lere atlayıp çölün ortasındaki bir vadiye doğru yol aldık.
Vadiye ilk geldiğimde hayalimde canlanan elektromüzik partisi oldu. Ta ki hayaller ve hayatlarla karşılaşana kadar. Neyse, en azından piramitleri halletmiş olduk. Bahtsız Bedevi'yi de bulduk. Gelmişken de bir çayını içelim dedik. Bedevi çayının tadını sevmedim. Acı geldi biraz. O yüzden tavsiye etmiyorum ama bir deneyin derim yine. Ve son olarak otele dönüş. Aç kaldığım için kahve içerek günü bitirdim.